Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Batuhan Özkan. Bugün itibariyle 1 Nisan, Mart sezonu bitti. Nisan sezonuna başladık oyunda. Mart sezonu ödüllerimiz geldi. Şöyle 25 milyon altın ve iksirimiz geldi abi. Doldu depolarımız ağzına kadar taştı. Şöyle gösterelim. Şimdi bugün bu köyümüzde, ana hesabımızda yeni bir seri başlatıyorum. Bundan sonra yapacağım her geliştirmeyi sizlerle paylaşacağım. Maxlama yoluna doğru gideceğiz bununla ve en sonunda hani 13'e yükselteceğiz. Oradan yine devam edeceğiz. Çok uzun bir süreç olacak bu tabii. Bunun serisini ayrı bir şekilde yapacağım. Yani sürekli çekeceğim bunu. Dediğim gibi her geliştirmesini, her bina yükseltmesini videoya alıp paylaşacağım sizlerle. Şimdi bakalım. 4 tane işçimiz var abi. 2 tanesi çalışıyor. Biri 2 gün, biri 7 gün sonra bitecekmiş. Tamamdır. Malzemelerimiz var. Şimdi 4 tane işçimizin hepsini de kullanmak istiyorum ben açıkçası. Şöyle havanlar var. Havanlar 11 milyon yapıyor. Yani 2 tane basabiliyoruz bundan maksimum. 22 milyon. Geriye 4 milyon kalıyor bize. 4 milyonu ne basabiliriz? Kalan 4 milyona hiçbir şey galiba basamıyoruz 4 milyona, evet. Yok abi, 4 milyona bir şey bastırtmıyor. O zaman biz önce bir şöyle şu okçu kulesini bir şöyle yükseltelim abi. Tek kalan buydu 13. Hepsini 14'e attık. Yani onun dışında zaten okçu kulelerimiz var yükselteceğimiz. Bomba kulelerim biraz geride kaldı. Bir de şu hava patlatıcılar kaldı. Onun dışında cehennem kuleleriydi vesaire vesaire, toplar var bir de tabi. Büyücü kuleleri vesaire, hava savunmaları hepsi Max'ta şu anda, belediye 12'nin Max'ında şu anda hepsi abi. Bakalım şimdi hani ne mantıklı olur burada. Yükseltebileceğimiz en mantıklı hareket ne olur? Yani hani şunlar biraz geride kaldı açıkçası, bomba kuleleri şöyle. 5 yapacağız, sonra 6 yapacağız. Galiba 7. seviyesi var mı? Bakayım mı? Yok, 7. seviyesi de var bunun. O belediye binası 13'te. O zaman bunları mı yükseltsek abi? 7 7 14 milyon yapıyor. 6 milyon da bize kalıyor. Bir tane de işçimiz kalıyor. 6 milyona ne basabiliyoruz? 6 milyona bir şey basamıyoruz abi. 6 milyona bir şey bastırtmıyor. Üzdü. Neyse şöyle yaparız. Bir de savaş yaparız. 7 milyon yaparız şeyimizi, altınımızı. Bir tane de okçu kulesi ya da top basarız abi. Bütün işçilerimizi çalıştırırız. O zaman öyle yapalım biz. En güzeli, en mantıklısı o olacak. Şöyle bomba kulelerine gelelim abi. 8 gün sürüyormuş bunlardan. Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet. Tamamdır. Bir tane işçimiz kaldı. Ah, bak bunlar çok iyi. <clears throat> Şimdi savaşa yapmadan önce şöyle bir araştırma binamıza da gelmek istiyorum. Araştırma binamızda ne basacağız? 26 milyonumuz var şu an. Depomuz full abi. Şimdi buradan hani kara savaşlarına yöneleceğim artık. O yüzden de şu bebek ejder biraz düşük. Temizleme için kullanacağız bebek ejderi. Bebek ejder 6 milyon istiyor. Bunu hemen basabiliriz. Onun dışında kara savaşlarında en çok kullanabileceğimiz yani abi hani Pekka falan full zaten. Hani cadımız, ondan sonra cadı full. Atıcı da full. Şifacı zaten hani daha fazla basamıyoruz. Yükseltme gerekiyor. Yani galiba bebek ejderi basmak yine mantıklı olacak burada. Yani aynen abi, bebek ejderi basalım bizi burada. Şimdi şöyle şu gelen paketler var, yeni gelen. Şöyle 4x, 5x, 6x diye bir tane şey vardı 20 liraya. Savaş kitabı vardı. Benim de bir tane yeti yükseltmem vardı. Tam yeni basmıştım yeti yükseltmesini, şöyle göstereyim. Yeti yükseltmesini yeni bastım. Çok uzun sürüyordu bayağı, kaç 11 gün mü 12 gün mü bilmem kaç gün işte, 14 gün mü artık neyse. Ben de 20 liraya hani 14 gün beklenir mi dedim yani 20 lira için. Ondan sonra kıydım parayı, aldım abi. Hemen bitirdim savaş kitabıyla. Ki zaten şöyle de bir şey yapacağız. Yeni sezon başladı. Altın bilet aldık bir tane. Ondan gelecek savaş kitabıyla yine anında bir yükseltme tamamlayacağız. Büyük ihtimalle onunla da şeyi tamamlarım diye düşünüyorum. Şöyle şuradan şu ikisinden birini tamamlarım diye düşünüyorum abi. Hani şunu büyük ihtimalle buz golemini tamamlarız onunla. Çünkü bu da 14 gün. 14 gün beklemeye hiç gerek yok. Yani hiç gerek yok. O yüzden direkt tamamlarız onu. O zaman biz abi şimdilik bir bebek ejderimizi basalım. 7 gün sürüyormuş. 4. seviye oldu. Bebek ejder bayağı bir düşük kaldı. Onun farkındayım ama işte bu zamana kadar hep elektro oynadığım için ihtiyaç duymadım. Hani bir laf var, yumurta dayanınca de işte. Dayandı biraz yumurta. O yüzden serice bunu bir yükseltmemiz lazım abi. Tamamdır. Şimdi 20 milyon iksirimiz kaldı. Şimdi 20 milyon iksire biz ne bassak? Bir şey bassak mı? Hani şeyden vazgeçip, ah, gerçi şu an 7 milyon olmuş. Şu an bir top ya da okçu kulesi de basabiliyoruz. <clears throat> Abi şimdi hani en mantıklı hareket nasıl olur diye düşünüyorum. Bir kışla basabiliriz. Yani yeti fazla kullanmadığım için bunların da hepsini henüz yükseltmedim.
Bir de burada Karakış'ta da var. Tek duruyor. 8. seviye 6 milyon. Bu da 5 milyon diyor. Günlerine bir bakmak lazım. Yani şimdi beklemeye 9 gün abi. 9 gün beklemeye değmez şu an için. Yani 9 gün beklemeye değer mi? Değmez. Bence değmez. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Koruyucuyu yükseltebiliriz ama şu anda koruyucuyu yükseltmek istemiyorum. Çünkü şöyle göstereyim hemen sebebini. Şöyle lig savaşları abi. Lig savaşlarında kahramanların hepsi bana lazım olacak. O yüzden de mecbur koruyucuyu başka bir zamana saklayacağız artık. Koruyucunun seviyesi de bir tık düşük kaldı tabii diğerlerine göre. O zaman bizim yapacağımız en mantıklı hareket şu olacak abi. Biz yine birkaç tane duvar basalım. Şunu biraz eritelim iksirimizi. İksir her türlü kasılır zaten araştırma binası için. Her türlü kasarız iksiri. Biz bir eritelim şu iksiri. <clears throat> Sonra işçimizi, bir tane kalan işçimizle de şöyle şuradan şunu basalım diyorum ben. Yani 7. seviye hava patlatıcı gelir abi bence. Yakışır. Gider. <laughs> O zaman şöyle yapalım abi. Hemen bir <clears throat> burası neymiş? Şöyle sırayı seçelim. 16 milyon. Allah. 16 milyon ne be? Canım acıyor şu anda. Of. Ama güzel de duruyor. Yani bu duvarları ben çok yükseltmedim. Hava saldırısı aldığım ve hava saldırısı oynadığım için. Ama bayağı bir kara saldırısı yemeye başladık abi. Yani. O yüzden şimdi of 4 milyonumuz kaldı. Tamam, bu kalsın abi. Bu kalsın burada. 5,5 oldu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hemen bir savaş yapıyoruz. 8 milyonu kasıyoruz abi. Altınımızı. Ondan sonra hava patlatıcımızı basıyoruz. Hemen arayıp bulalım bir tane. Bu işlem uzun sürerse ki uzun sürebilir. Videoyu kesip tekrardan devam edelim. Evet abi, yani 10 dakikadır köy arıyorum herhalde. Sonunda bir tane işimize yarayabilecek bir köy buldum ama bayağı da altın gitti. Neyse. Bonuslardan kurtaracağız artık. Hemen şöyle. Nasıl girsek? Taktik avcı burada da seviyesi düşük zaten ya. Şöyle hemen bir dümenden girelim burayı. Fulleriz zaten biz. İnşallah diyormuşum ve fullleyemiyormuşuz abi. <clears throat> Şöyle atalım şunu, şöyle atalım bunu da. Sana da bir tane atalım. Evet. Maşallah.
Yıktılar güzelce. Yıkın abi, yıkın abi. Of, ne yaptınız ya? Koruyucu sen nereye gittin mi oğlum? Yık artık şurayı. Yıksan değil mi? Yani güzel olur. Çok enteresan bir saldırı oldu ya. Yani cehennem kulesi şu. At buraya bir tane. Şunları da buradan saldık mı? Tertemiz olur. Sen çok yanlış yere gittin be koruyucu kardeşim be. Yani sen gerçekten çok yanlış yere gittin yani. Abi oraya iki tane ejderhanın peşine takılır mı insan ya? Kurban olayım yapma ya. Hadi siz de koşun abi. Koş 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 koş. Şunları bir şöyle atalım da ölmesin hemen. Heh, süper oldu. Çok iyi oldu bu. Kraliçenin yeteneğini de basalım. Tek atsın her yere. Aslan kraliçe. Hadi seriden bitirin abi. Hemen malzememizi aldık. 10935 bonuslarla 8 milyonu yapıyoruz burada. Güzel. Bonuslarımızla 8 milyonu geçtik ve hemen gidelim. <clears throat> Hava savunmamızı basalım. Hava patlatıcımızı pardon. Hava patlatıcı. Hep birbirine karıştırıyorum onları. Siz de karıştırıyor musunuz bilmiyorum. Oo, çok iyi. Çok çok iyi oldu bu. Evet abi şimdi hava patlatıcımızın bir tanesini basalım. Şöyle bastık bunda 6 gün 12 saat diyor. Tamamdır. 6 gün 12 saat mi? Büyük ihtimalle %10 inşaatçı hızlandırmayı açtım ben. Keşke bunlarda da kullansaydım. Şu an üzdü. Bayağı üzdü. Üzdü yani. Neyse. Abi şu anda yapabileceğimizin hepsini yaptık köy için. Şimdi yeni işçiler gelene kadar biz de bu arada malzemelerimizi biriktiririz. Ayrıyetten bunda da birkaç tane iksiri düşürürüm ben şu altın sezondan. Basarız onları da, tam 7 gün sürmez bu da. En az oradan bir 2-3 gün kırparız yani. Bir 2 gün kırparız. Tabii iksirler nerede bilmiyorum. Ne kadar puan istiyor bilmiyorum yani. Bakarız onlara da. Şimdilik bu kadar diyelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. Çok mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.